Ya Rabbi, sen bana yardım et ya Rabbi. Sen yüceler yücesisin, merhamet sahibisin, adaletlisin, kerem sahibisin. Ya Rabbi, Aybars'ın katillerini bulmak için bana yardım et ya Rabbi. Beni ve ordumu muzaffer kıl ya Rabbi. Sen yüceler yücesi, sen yüceler yücesisin. Allah'ım ya Rabbim, bu yolda, bu davada beni yolundan ayırma ya Rabbi. Her daim son nefesimi verene kadar yolunda yürümeyi bana nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, sen büyüksün ya Rabbi. Ben yalnızca sana sığınırım. Yalnızca sana boyun eğerim ya Rabbi. İstediğimi yalnızca senden isterim ya Rabbi. Sen lütuf sahibisin. Yüceler yücesisin. Aybars şehidimizi, Aybars şehidimizin mekanını cennet eyle ya Rabbi. Onu Peygamber Efendimizin selleme komşu eyle ya Rabbi. Sen büyüksün ya Rabbi. Allah'ım, bu toprakları aşan ufuklarımı, haritalara sığmayacak hayallerimi bilen sensin. Bu düşü gerçek eyle. Amin. Bamsı Bey'im, selamünaleyküm.
Ve aleyna aleyküm selam Osman'ım.
Şimdi Aybars'ın katillerini bulmaya gittim. Çok yaklaştım. Onları katillerini sana getireceğim.
Nerededir Osman? Söyleyesin de beraber alalım.
Ben de onu demeye geldim. Bu gece alplarla birlikte çıkıp sabah kalede olacağız. Sabah kalenin oradaki tüm askerleri temizleyip Kalonoz'un, o Kalonoz itinin yardımcısı Teokles'i alıp sorguya çekeceğiz.
İnşallah Osman.
Şimdi Aybars'ın intikamını alma vaktidir.
Osman'ım, Aybars'ın intikamını alalım da yattığı yerde rahat uyusun.
Öyle ya Bamsı Bey'im. Yattığı yerde rahat uyuyacak inşallah. Şimdi vazifeye başlayalım.
Başlayalım Osman'ım.